Selam dostlar. Bu kez selamım daha çok Galatasaraylı dostlara. Çünkü bu saygın camia günden güne alışılmadık bir şekilde kabuk değiştiriyor. Onlardan bahsedeceğim. Lig tatile girdi, milli maçlar gündeme geldi. Hırvatlarla 3-3 berabere kaldık. O maç hazırlık maçı olduğu için önümüzdeki pazar günü Rusya maçı arifesinde milli takımdan da bahsedeceğim. Ama önce Galatasaray. Galatasaray'da 2 yıldır süren bitmez tükenmez Ali Cengiz oyunlarına bir yenisi daha eklendi. Durup dururken 19-26 Aralık'ta seçim olacağı kulüp sitesinden açıklandı. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Mustafa Cengiz durdu durdu, neden böyle bir ani kararla seçime gitti? Herkesin bugün Galatasaray'da merak konusu bu. İbra olmadı, ayak diredi. Galatasaray'ı mahkeme kapılarına düşürdü. Hiçbir surette seçime gitmek istemedi. Ama şimdi durup dururken birdenbire seçim kararı aldı. Amacı neydi? Şunun şurasında zaten Mayıs'a ne kaldı ki? Ayrıca seçim yapılıp yapılmayacağı da halen belirsiz. Covid olayları var. Toplantılar yasak. Yapılamıyor böyle bir şeyler. Özel izinle çıkıyor. Ama nereden gerekti Galatasaray'da seçim? Onlara mı konuşacağız? 2020 yılı Mali Genel Kurulu daha yapılmamış. Ve de ibra edilmemiş bir yönetim nasıl olur da seçime gider? 2 yıldır seçimden kaçan Mustafa Cengiz ne düşündü de seçim kararı aldı? Durum çok karışık. Ayrıca kulüp maddi açıdan da çok zor durumda. Mustafa Cengiz'in seçime gitme arzusunun bir kısmı da bankalarla yapılan anlaşma gereği şartların ağır oluşudur. Mustafa Cengiz yönetimi bankalarla yapılan yeniden yapılandırma sürecinde istediği 250 milyon kredi için Bankalar Birliği'nin bütün yönetim kurulu üyelerinin kefaletini talep etmesi başkanı zora sokmuştur. Mustafa Cengiz yönetimi 5 ay sonra yapılacak bir seçim varken böyle bir imza sorumluluğundan kaçmakta ama bunu dile getirememektedir. Haklıdırlar da. Yani böyle bir mükellefiyetin altına girecekler ama 5 ay sonra başka bir yönetim gelirse hem gelen yönetime sorun olacak hem bunlar olmadıkları yönetimdeki borcun altına imza atmış olacaklar. Yani her şey çok karışık. Bir söylentiye göre de kulüplere verilecek kredilerde kefalet aranacak bundan sonra. Mevcut yönetimin imzaları alınacak ve o sorumluluktan kaçamaz hale gelecekler. Bir de bu durum var.
Şimdi eğer bir seçim olursa Galatasaray'da gelecek yönetimde bunları bilmek mecburiyetindedir. Ayrıca bitmedi. Yönetim içinden de Başkan Mustafa Cengiz'e seçime git diye baskılar var. Sağduyu sahibi 2-3 üye böyle gitmez. Ya seçim kararı alın ya biz istifa ederiz, yönetim sallanır diyorlar. Yani Mustafa Cengiz'in <laughs> seçime gitmesi çok yönlü bir zorunluluk oldu. Ancak önce 2020 yılının Mali Genel Kurulu yapılmalı ve 2019'un hesabı verilmelidir. Daha önceleri böyle baskın seçimleri Ünal Aysal ve Dursun Özbek de yapmış ve Mali Kongre daha sonradan iki yönetim için genel kurulca oylanmış olduğu için Mustafa Cengiz de Mali Genel Kurul'da ibra olmadan baskın seçime gidebilir. Yani o kadar çok karışıklıklar var ki Galatasaray'ı bu durumlara düşürenler şöyle bir kendilerini gözden geçirsinler. Galatasaray camiası da bunlar artık bir son vermenin adımlarını atmaya başlasın. Galatasaray'da manzara budur. Yıllardır yaşanmakta olan zor şartlar, aile içindeki husumet rüzgarları bu saygın camiada büyük tahribat yaratmış, ilkeler, örf, adet, yasalara ve kişilere karşı saygı, koltuk sevdalısı kişiler tarafından bir hayli saptırılmıştır. Teamüller ve Galatasaray'ı Galatasaray yapan ilkeler yara almıştır. Bu esef verici bir durumdur. Bunları yapanlar er geç Galatasaray ailesine hesap vereceklerdir. Şimdilik bu kadar. İbra olmamış Cengiz yönetiminin 2 yıldır pişkinliği bir yandan, pandemi bir yandan, toplantı yasaklarının devam etme süreci bir yandan, ne gereği vardı şimdi seçime gitmenin? Viraja girerken gaza basmanın ne gereği vardı? Nasıl olsa <laughs> ite kaka, bata çıka, terimle kavga ede ede 2 yıldır Mustafa Cengiz yönetimi durumu idare ediyordu, yola koyulmuştu. Ne alemi vardı seçime gitmenin? Bugüne kadar ne tüzük dinlediler, ne teamül. Hep kafalarına göre hareket ettiler. Kafalarına göre takıldılar. 2019 Mart'ında ibra olmadılar, seçim kararı da almadılar. Galatasaray'ı mahkeme kapılarında dolaştırdılar. 2020 Mart'ında Covid belasına Mali Genel Kurul da zaten yapılamadı. Yine yırttılar. Böylesine şartlar Mustafa Cengiz ve yönetiminin ekmeğine yağ sürdü. Tüzük müzük dinlemediler. Pişkin pişkin koltuklarında oturdular. Şimdi galiba çok fena sıkıştılar. Onun için de 2020'nin sonuna gelindiği halde seçim kararı aldılar. Bu ne acele böyle Sayın Başkan? Etmeyin. Biliyorsunuz acele eden ecele gider. Aman dikkat. Allah sizi korusun. Şefaat eylesin. Zaten şunun şurasında ömrünüzün verdiği yıl kadar süre var önünüzde. Dilediğiniz yere kadar başkanlık yapabilirsiniz. Siz tüzük müzük dinlemiyorsunuz ki. Onlara uymak diye bir mecburiyetiniz yok ki. Ben yaptım oldu dersiniz. Bir süre daha yolunuza devam edersiniz. Kefeni yırtarsınız. Sizin adınız Mustafa. Allah yardımcınız olsun.
Millet bugün bunları konuşuyor hakkınızda, biliyor musunuz? Galatasaray'ı ne hale getirdiniz? Galatasaray'ı bölmek için çabası çok diyorlar Mustafa Cengiz'in. 2 yıldır kuzağının üzerine yattı. Şimdi ne oldu da seçim kararı aldı? Öyle diyorlar. Söyleyeyim. 16 Kasım 2020'de 14. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin Pehlivan tefrikasına dönen 2018'deki ibrasızlık konusunda kesin karar verilecek. Muhtemelen de ibrasızlık netleşecek. Ve Mustafa Cengiz tüzük gereği bir dönem seçime katılamayacak. Mustafa Cengiz de bunu bildiği için aşmaya uğraşıyor. Peki seçim yapılır mı? Bunun için de iki ihtimal var. Yapılamaz çünkü Covid engeli karşımıza çıkar. Yaptırmazlar. Yapılır. Yapılırsa Mustafa Cengiz seçime girebilir mi giremez mi sorusu cevap arar. İşin püf noktası da budur. Mustafa Cengiz olağanüstü seçim kararını mahkeme kararından önce alıyor ki ibrasızlık sonucu mecburen seçime gitmiş olmasın. Mustafa Cengiz onun için mahkeme kararından önce olağanüstü seçim var diyor. Ki kendi isteğiyle yönetim seçim kararı almış olsun. Mustafa Cengiz de seçime girebilsin. Oysa ibra edilmemişlerdir kararından sonra seçime gidilirse tüzük gereği ibra olmayan Mustafa Cengiz ve yönetimi ilk seçime giremez. Bir başka durum daha var. 19-26 Aralık'taki olası seçime mahkeme kararına göre önceki yönetimde olmadıkları için bu yönetimde olmalarına rağmen Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay girebilirler. Onlara bir engel yok. Şimdi gelelim esas meseleye. Yapılıp yapılmayacağı henüz belli olmayan bir seçim için başkan adaylarının anında ortaya çıkması da garip bir talihsizliktir. Galatasaray'a yakışmayan bir aceleciliktir. Garip diyorum. Demek ki Galatasaray'da pusuya yatmış başkanlık kovalayan gruplar vardır. Bu da Galatasaray camiasında yadırganan bir olaydır. Onun için de doğmamış çocuğa don biçmemek için gaflete düşmüş bu isimlerden şimdilik bahsetmeyeceğim. Acele ettiler. Meşruiyet kazanmamış bir ortamda fal bakmak istemiyorum. Ama şaşırdığımı da gizlemek istemiyorum. Galatasaray giderek sıradanlaşıyor, üzüntüm ona. Camiayı çok iyi bilen biri olarak bir adım daha gideyim. Belki de Galatasaray'da koyun can derdindeyken koyun da kasap da et derdinde. Koyun can derdinde, kasap et derdinde denir ya. Koyun can derdindeyken koyun da kasap da et derdinde. Mustafa Cengiz'in seçim kararından neresinden bakarsanız bakın akıl yolunda birleşmek mümkün değildir. Mevlam şifalar eylesin. Ama Başkan Cengiz ciddi şekilde hasta olmasına rağmen hala Galatasaray'da suları bulandırıyor.
Allah selamet versin demekten başka da bir şey gelmiyor dilimden. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Hem de birkaç yönden üzgünüm. Görünen o ki yıllardır süren camia içi hizipleşme artık bitmelidir. Her kim reddederse etsin, ne yazık ki Galatasaray'da okullu okulsuz çekişmesi vardır ve bunu körükleyen de Mustafa Cengiz ve yönetimidir. Net söylüyorum. Bu ayrışma mutlaka sonlandırılmalıdır. Galatasaray geçmişine yakınan sportif kültürüyle bütünlüğünü muhakkak surette korumalıdır. Yoksa bu gidiş sokağa koşar adım varıştır. Bunun için de Galatasaray bu ayrışımı sonlandıracak saygın bir isim etrafında tek vücut olmalıdır. Eğer seçim olursa böyle bir isim mevcuttur. Galatasaray asla kendisini bugünlere taşıyan ilkelerinden vazgeçmemelidir. Böyle çapraşık görüntüler Galatasaray'a yakışmaz diyerek seçim üzerine görüşlerimi bitiriyorum. Ama söylediğimde de ısrarcıyım. Galatasaray olası bir seçimde bir tek adayın etrafında birleşmelidir. Bu isim vardır ve bu ismin açıklanmasını seçim netleştikten sonraya bırakıyorum. Şimdilik sevgi ve saygılarımla.